Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Güzel günler sizler için olsun güzel insanlar. Bugün Muhteşem Üçlüler serisinin 8.sini çekeceğiz. Muhteşem Üçlü bugün fonksiyon, ikinci derece eşitsizlik ve ikinci derece denklemden oluşuyor arkadaşlar. Birinci soru. Gerçel sayılara tanımlı birebir ve örten fx fonksiyonunun grafiği aşağıdaki şekilde verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi birinci öncüle bakalım. Diyor ki x büyüktür 0 için. Bakın bu ne demek arkadaşlar? Tanım kümesinden seçeceğim x elemanlarının ya da x ekseni üzerinden seçeceğim x elemanlarının sıfırdan büyük olduğu durumlar için f bileşke fx sıfırdan büyüktür diyor. Şimdi arkadaşlar tanım kümesinden seçeceğim ya da x ekseni üzerinden seçeceğim x elemanlarının sıfırdan büyük olduğu yer x ekseninin şu sağ tarafı değil midir? Evet, bu bir. Peki f bileşke fx f fx demek değil mi aynı zamanda? Evet. Bunun ne olmasını istiyor bu durumda? Sıfırdan büyük olmasını istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın grafiğe. Bu grafik fx'in grafiği, doğru mu? Şimdi ben f bileşke fx'in ya da f fx'in sıfırdan büyük olup olmadığını anlamak istersem işe nereden başlayacağım? İçerideki fx'ten başlayacağım. Şu fx'in işaretini inceleyeceğim ilk önce. Doğru mu? Neden? Çünkü zaten bana fx'in grafiği verilmiş. Doğru mu? Oradan yola çıkmam lazım. Şimdi bakın fx'i x sıfırdan büyük olduğu durumlarda incelersem, mesela x 1 iken ya da tanım kümesinden biri seçtiğimde birin görüntüsü bakın nereye gitti? Şuraya gitti. Gördünüz mü? Bak buraya gitti. Mesela burası ne olsun? 2 olsun. Mesela tanım kümesinden 2'yi seçersem 2'nin görüntüsü nereye gitsin? Örneğin 3'e gidiyor. Gördünüz mü? Yani şunu demek istiyorum. Tanım kümesinden pozitif elemanlar seçtiğimde bunların görüntüleri yani fx'ler ne geliyor bakın? 2 geliyor, 3 geliyor. Yani sıfırdan büyük değerler, yani pozitif değerler geliyor. Demek ki o zaman bizim buradaki fx'lerimiz, şu yeşile boyadığım fx her zaman artı oluyor arkadaşlar. Şimdi ben f bileşke fx büyüktür 0 olayını inceliyorum ya. Şimdi şu fx'in işaretini artı buldum ya, bu fx'i silip bunun yerine artı yazabilirim. Yani bu neye dönüştü artık? F parantez artıya dönüştü. Yani şu f'i yazdım bakın şuraya. Sonra parantez yaptım. İçerideki fx yerine artı koydum. Şu an işaret inceliyorum çünkü. Bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor mu ona bakıyorum. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bak bu neye dönüştü? Şuna dönüştü artık. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra diyor ki bana bakın parantez içerisinde unutmayalım her zaman tanım kümesinden seçtiğimiz elemanlar bulunur. Doğru mu? Parantez içerisinde. Mesela şurada parantez içerisinde artı var ya. Bu şu demekmiş. Demek ki tanım kümesinden seçeceğim elemanlar ya da x ekseninden seçeceğim elemanlar sıfırdan büyük olacak. Zaten onu kabul ediyoruz. Doğru mu? Bak sıfırdan büyük olduğu durumda x'lerin bu defa diyor ki f sıfırdan büyüktür. Evet, biraz önce zaten onu inceledik bakın. İnceledik, bir daha göstereyim. Ben tanım kümesinden biri seçersem pozitif bir eleman ya. Biri seçersem bak sıfırdan büyük bir değere gidiyor. Örneğin 2'ye gitsin. Ben 2'yi seçersem bak yine sıfırdan Büyük bir yere gitti. Örneğin 3'e gitsin. Demek ki o zaman bakın arkadaşlar bu da doğru oldu. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru bir öncül. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncülde ne diyor? X küçüktür 0 için fx artı f'in tersinde x sıfırdan büyüktür diyor. Şimdi x küçüktür 0 demek ne demek? Bakın yine aynı şeyi düşüneceğim. X sıfırdan küçük demek tanım kümesinden seçeceğim elemanların ya da x ekseni üzerinden seçeceğim elemanların arkadaşlar sıfırdan küçük olması demek. O elemanlar da şu x eksenin sol tarafında bulunan elemanlar değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi örneğin bakın ben neyi seçiyorum örneğin? Eksi 1'i seçiyorum. Bak eksi 1 nereye gidiyor? Bak eksi 1 nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Gördünüz mü? Negatif bir değere gitti. Örneğin eksi 2'ye gitsin. Mesela eksi 2'yi seçtim. Eksi 2'yi seçtim. Nereye gitti? Eksi 3'e gitti. Eksi 2'den daha küçük. Gördünüz mü? Demek ki tanım kümesinden negatif değerler seçersen bunların görüntüleri yani fx'ler bakın ne oluyor? Eksi oluyor. Demek ki arkadaşlar şuradaki fx değer olarak ne olacakmış her zaman? Eksi. Şimdi neye bakacağım? Buradaki f'in tersinde x'e bakacağım. Bak bu da çok basit. Ben şöyle göstereyim. Daha mantığınıza yatması için. Bak eksi 1'in f'deki görüntüsü neymiş? Eksi 2. Bak yazıyorum. F eksi 1 neymiş arkadaşlar? Eksi 2. Dikkat. Şimdi bak hani f eksi 1'lere bakacağız ya. F'den f eksi 1'e nasıl geçiyorum? F'den f'nin tersine nasıl geçiyorum? Eksi 2 içeri giriyor. Eksi 1 dışarı çıkıyor. Bak eksi 2 içeri girdi. Eksi 1 dışarı çıktı. Bak dikkat edin. Dışarı çıkanlar her zaman ne olacak? Bak içeride hep eksiler olacağı için bu eksiler bak her zaman dışarı çıkacak. Yani f'nin sonucu da f'nin tersinin sonucu da ne olacak? Aslında eksi olacak. Peki neden hep eksi olmak zorunda? Zaten hep sıfırdan küçük elemanlar seçiyoruz. Doğru mu tanım kümesinden? Bak şöyle devam edeyim. Rengi siyah yapalım. Eksi 2'nin görüntüsü neymiş mesela? Eksi 3'müş. Doğru mu? F'de. F eksi 2 neymiş arkadaşlar? Eksi 3. Bak F'den F'nin tersine gittim. F eksi 1. Eksi 3 içeri girdi. Bak ne oldu? Şu eksi 2 dışarı çıktı. Bak dışarı çıkan hep eksi olacak. Neticede o zaman f'in tersinin sonucu da ne olacak? Eksi olacak arkadaşlar. Şu eksi dışarı çıkıyor çünkü. O zaman buradan şu sonuca ulaşmış olduk. F'in tersinde x de ne olacakmış? Eksi olacakmış. Siz eksi ile eksiyi toplarsanız sıfırdan büyük olmaz. Sıfırdan küçük olur. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Sıra geldi üçüncü öncüle. Üçüncü öncül ne diyor? X büyüktür 0 için yani tanım kümesinden seçeceğimiz elemanlar arkadaşlar eğer pozitifse, x ekseni üzerinden seçeceğimiz elemanlar eğer pozitifse o elemanlar zaten şu x eksenin sağ tarafındaydı. Bak seçiyorum. 1'i seçtim. Nereye gitti? Birden sıfırdan büyük bir değere gitti. 2'ye gitsin örneğin. 2'yi seçtim. Örneğin nereye gitsin? 3'e gitsin. Bak ne geliyor? Fx'ler gördünüz mü? Bak 2 3 geliyor. Yani pozitif geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar şu fx her zaman artı. Dolayısıyla şu fx her zaman ne geliyor? Artı. Şimdi bir de bunların tersine bakalım. 1'in f'deki görüntüsü ne? 2. F1 eşittir 2. Biraz önceki olayın aynısı. Ben buradan tersine gidersem 2 içeri girdi, 1 dışarı çıktı. Doğru mu? Bak dışarı çıkan içeride tanım kümesinden seçtiğim pozitif olan değerler değil. Mesela 1 değil mi? Bak bu 1 dışarı çıkıyor. Doğru mu? Neticede o zaman f'nin tersi de Pozitif olmak zorunda. Mesela diğerine bakalım. Diğeri ne? 2 nereye gitmiş? 3'e gitmiş. Yani f2 ne olmuş? 3 olmuş. Tersine gidiyorum o zaman. 3 içeri girdi. 2 dışarı çıktı. Bak dışarı çıkan pozitif seçtiğim elemanlar. Tanım kümesinden pozitif olarak seçtiğim elemanlardı. 2'yi seçmişim. Bak 2 dışarı çıkıyor. Dolayısıyla f'in tersinde olmak zorunda. Pozitif olmak zorunda. Yani şuradaki f'in tersi arkadaşlar artı olmak zorunda. Artı ile artıyı çarparsak tabii ki sıfırdan büyük olur. Üçüncü öncülde doğru. Cevabımız 1 ve 3 arkadaşlar. İkinci soru. Fx eşittir x kare artı a artı 1 x artı a artı 4 eşittir 0 denkleminin deltasının diskriminantının a'ya bağlı işaret tablosu aşağıda verilmiş. Tamam, tablo burada. Buna göre verilenlerden kaç tanesi doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi birinci öncüle bakalım. Diyor ki birinci öncülde a elemanı eksi sonsuz eksi 3 açık aralığı birleşim 5 sonsuz açık aralığı ise fx eşittir 0 denkleminin iki farklı reel kökü vardır diyor. Şimdi arkadaşlar a'nın eksi sonsuz eksi 3 açık aralığında ve 5 ile artı sonsuz açık aralığında olması demek a'nın, a bakın eksi sonsuzla eksi 3 aralığında 5 ile artı sonsuz aralığında olması demek. Diskriminantın da işaretin artı ve artı yani artı olması demek. Diskriminantın işaretinin artı olması demek. O zaman birinci öncülde arkadaşlar diskriminant sıfırdan büyükken fx eşittir 0 denkleminin tabii ki iki farklı reel kökü vardır arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bunu adımız gibi bileceğiz. Diskriminant sıfırdan büyük oluyorsa ne oluyordu? Denklemin iki farklı reel kökü oluyordu. Diskriminant sıfır eşitse ne oluyordu arkadaşlar? Denklemin birbirine aynısı olan yani eşit iki kökü oluyordu. Diskriminant sıfırdan küçükse ne oluyordu? Tamam, denklemin reel kökü yoktu ama o denklemin arkadaşlar birbirinden farklı neyi vardı? Karmaşık kökleri vardı. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncülde diyor ki arkadaşlar bu defa A elemanı eksi 3 5 açık aralığının, tamam hemen bakalım hangi aralık o? Eksi 3 ile 5 şurası A bu aralıktayken diskriminantta ne oluyor? Bakın eksi oluyor. İkinci öncülde diskriminantın ne olduğunu anladık. Sıfırdan küçük olduğunu anladık. İse yani diskriminant sıfırdan küçük ise fx eşittir 0 denkleminin reel kökü yoktur diyor. Şimdi arkadaşlar evet diskriminant sıfırdan küçükse reel kök yok. Burada da onu söylüyor zaten. Bu doğru. Karmaşık kök var ama reel kök yok. Üçüncü öncül. Biraz temizlik yapalım. Sonra üçüncü öncüle bakalım. Üçüncü öncülde ne diyor arkadaşlar? A eleman eksi 3 5 açık aralığındaysa yine şu A eksi 3 ile 5 açık aralığındaysa şuradaysa o zaman diskriminant işareti ne oluyor? Eksi oluyor. Demek ki üçüncü öncül içinde diskriminantımız ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. İse yani diskriminant sıfırdan küçük ise fx küçüktür 0 eşitinin çözüm kümesi boş kümedir. Oo çok güzel arkadaşlar. Bak şimdi burada nasıl bir yorum yapacağım.
Şimdi arkadaşlar diskriminant sıfırdan küçükse ne yoktu? Reel kök yoktu. Şimdi reel kök yoksa bir parabolün reel kökünün olmaması demek o parabolün x eksenini kesmemesi demek. Neden? Zaten bir parabol x eksenini kesiyorsa o kestiği noktalar parabolün arkadaşlar reel kökleridir. Bu kadar. Olay bu. Eğer bunun reel kökü yoksa parabolün x eksenini kesmiyordur. Hocam parabolün x eksenini kesmemesi durumundaki şekli nasıl olur? Şöyle olur arkadaşlar. Eğer kolları yukarı doğru ise şöyle olur. Bak ne oldu? Parabol x eksenini kesmedi. Şurası x ekseni, burası y ekseni. Ya da şöyle olur. Bak ne oldu? Bu parabol x eksenini kesmedi. Doğru mu? Başka bir durum yok. X ekseni ya altında olur parabol ya da altında, bak şunun gibi ya da bunun gibi üstünde olur arkadaşlar x ekseni. Peki ne zaman burada x ekseni üstünde oluyor ya da ne zaman arkadaşlar parabolün kolları yukarı doğru, ne zaman aşağı doğru oluyor? Parabolün x karesinin katsayısı burada bak fx şöyle ya. Burada x karenin katsayısı 1. X karenin katsayısı yani a dediğimiz o şey sıfırdan büyükse kollar nereye doğru oluyordu? Yukarı doğru oluyordu. Burada 1 yani sıfırdan büyük. O zaman kollar nereye doğru olacak? Şurada olduğu gibi yukarı doğru olacak. O zaman ne yapıyorum ben? Alttaki parabolü ortadan <clears throat> kaldırdım arkadaşlar. Şimdi madem öyle ben bu parabol hani ismi fx ya, bak neyi görüyorum? Sen x'e hangi değerleri verirsen ver, bak x hangi değerleri verirsen ver ne oluyor? Ya hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar ilk önce. Bak fx'in kendisi x ekseninin üstünde olduğu için daima sıfırdan büyüktür. Bu kadar basit. Bunu nasıl anlıyorum? Şöyle anlıyorum. Bak ben x hangi değerleri verirsen vereyim. Bak eksi sonsuzdan artı sonsuza mesela eksi 3 verdim. Nereye gitti? Bak pozitif bir yere gitti, gördünüz mü? Mesela eksi 2 verdim. Nereye gitti? Bak pozitif bir tarafa. Hatta 0 ver. Bak nereye gidiyor? Şuraya gidiyor, gördünüz mü? Mesela 1 ver. 1 olsun. 1 nereye gidiyor? Bakın şuraya gidiyor. Mesela 2 ver. Bak nereye gidiyor? Pozitif. Yani arkadaşlar x'e ne verirseniz verin fx daima ne çıkıyor bu durumda? Sıfırdan büyük çıkıyor. Ama ne demiş arkadaşlar? Bak demiş ki fx küçüktür 0. Fx küçüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi boş kümedir. Tabii ki boş kümedir. Çünkü fx'in sıfırdan küçük olduğu bir yer yok. X eksenin üstünde fx daima sıfırdan büyük. O zaman üçüncü öncül de doğru. Dördüncü öncüle bakalım. Diyor ki bu defa a eleman eksi 3 5 aralığında ise bak yukarıdakinin aynısı. Şurası. O zaman diskriminantta ne olacak? Yine eksi olacak. Buraya da yapıştıralım. Demek ki diskriminantımız ne olacak? Sıfırdan küçük. O zaman diyor ki fx'in sıfırdan büyük olduğu durumda çözüm kümesi reel sayıda. Evet. Bak şu zaten, bak olay şu. Diskriminant yine sıfırdan küçük. Doğru mu? Kollarda yukarı doğru. Tamam. Çözüm kümesi fx'in sıfırdan büyük olduğu. Bak fx'in sıfırdan büyük olduğu aralık diyor ki reel sayılardır. Arkadaşlar reel sayı demek ne demek? Eksi sonsuzda sonsuz açık aralığı demek. Tamam mı? Bu reel sayılar demek.
Şimdi doğru mu? Doğru arkadaşlar bak. Siz bak eksi sonsuzdan geliyorsunuz. X ekseni üzerine gösteriyorum. Artı sonsuza kadar gidiyorsunuz. Ne verirseniz verin. Her zaman fx'in kendisi pozitif çıkmıyor mu x ekseni üstünde? Mesela örneğin bak şöyle uzadığını düşünelim. Bu böyle uzuyor zaten değil mi? Yani sonsuza kadar gider kollar. Mesela ben eksi 72 verdiğimde bak nereye gidiyor yine? Pozitif, gördünüz mü? Mesela ben eksi 40 verdiğimde bak nereye gidiyor? Pozitif. Ben eksi 3 verdiğimde nereye gidiyordu? Bak yine pozitif. Dolayısıyla arkadaşlar eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar mesela 80 ver. Bak nereye gidiyor yine? Pozitif. X eksen üstüne gidiyor, gördünüz mü? Dolayısıyla arkadaşlar x yerine yazarsak yazalım. Yani x'leri eksi sonsuzdan sonsuza bu aralıkta ne seçersem seçeyim. Arkadaşlar her zaman fx büyüktür 0 eşitsizliğinin sağlandığını görüyorum. Dördüncü öncül de doğru. Beşinci öncül diyor ki a eleman eksi 1 4 açık aralığında ise. Şimdi şurayı biraz temizleyelim. Eksi 1 şurada, 4 şurada. Bu aralıktaysa bu aralıkta zaten bak ne oldu? Diskriminantımız eksi oldu. Diskriminantın ne olduğunu anladım 5. öncül için. Sıfırdan küçük olduğunu anladım. İse denklemin iki farklı kökü vardır. Evet. Bak reel kökü vardır demiyor. O zaman yanlış olurdu. Arkadaşlar diskriminant sıfırdan küçükse bu parabolün reel kökü yoktur doğru ama iki tane karmaşık kökü vardır ve bunlar birbirinden farklı olmak zorunda arkadaşlar. İki tane karmaşık kökü vardır ve bunlar birbirinden farklı olmak zorunda. O zaman 5. öncül de doğru. Bunları biliyoruz, bileceğiz. Adımız gibi öğrenmiş olacağız, ezberlemiş olacağız. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü ve son soru. ABC kümeleri. A kümesini vermiş. A kümesini okuyorum. Diyor ki x, x sıralı ikilerinden oluşur. Öyle ki x eleman tam sayı olacakmış. B kümesini okuyorum. X, 2x kare artı 6x eksi 3 sıralı ikilisinden oluşur. Öyle ki x eleman tam sayı olacakmış. C kümesini okuyorum. X, x kare artı 10x eksi 7 sıralı ikilisinden oluşur. Öyle ki x bir tam sayı olacakmış. Buna göre ben bir tane PQ sıralı ikilisi seçiyorum. Nereden? A kesişim B kümesinden. Bir tane RS sıralı ikilisi seçiyorum. Nereden? B kesişim C kümesinden. Tamam. Bunları seçtiğimde arkadaşlar ortaya çıkan duruma göre bana şunu soracak. Q artı S bölü P eksi R işleminin sonucu nedir diye soracak. Şimdi arkadaşlar yukarıyı biraz anlamamız lazım. Yukarıda ne demek istiyor? Ona biraz bakmamız lazım. Şimdi sıralı ikili ne demek arkadaşlar? Bakın. Biz sıralı ikileri genellikle şöyle gösteriyoruz. Doğru mu? Bak. X, Y sıralı ikilisi. Tamam. Aslında bu sıralı ikililer demek bir nokta demek. Nasıl bir nokta? Bakın ben şimdi bir analitik düzlem oluşturdum. Y ekseni, X ekseni. Bu analitik düzlem üzerinde bir Y eşittir X doğrusu gösterdim. Şurası 45 derece. Şimdi bak örneğin arkadaşlar bu Y eşittir X doğrusu ya.
2'nin görüntüsü y eşittir x'teki görüntüsü ne olur? 2 olur. Ben x yerine 2 yazarsam y'si ne oluyor? 2 oluyor. Olay bu. Şimdi bak şurası aslında şu gösterdiğim nokta ifade ederken bu sıralı ikilileri kullanıyoruz. Hani x y dedim ya. Ben x yerine 2 yazdığımda y'sine geldi arkadaşlar? 2 geldi. Doğru mu? Bak mesela bir parabol çizeceğim. Şöyle bir parabol. Tepe noktası şurası olsun. Burası 2 olsun. 2 noktası olsun. Y ekseni, x ekseni. Bu parabolün ismi x kare artı 2 eşittir y parabol olsun. Bak şimdi ben örneğin bu parabolde x'in görüntüsü x eşittir 3 seçiyorum. Tamam mı? X eşittir 3 çok büyük olur ya. 3 demeyelim. Mesela x'i 1 seçelim. 1'in görüntüsünü merak ediyorum. Şimdi x ekseninden 1'i aldım ya. 1'in görüntüsü şuraya düşecek. 1'in karesi 1. 2 ekledim 3. Şu nokta demek ki arkadaşlar 1'e 3 noktası. Bak bu nokta dediğim şey aslında benim biraz önce ifade ettiğim şuradaki sıralı ikili demek arkadaşlar. Tamam mı? Sıralı ikili demek. Bu sıralı ikilinin x'i 1, y'si ne olacakmış? 3. Yani tanım kümesinden bir elemanı seçtiğimde bunun görüntüsü ne olacakmış arkadaşlar? 3 olacakmış. Bak ben şimdi bu 1'e 3'ü şöyle ifade edebilirim. Bak şu noktayı rengi değiştireyim. Olayı anlamanız için gösteriyorum arkadaşlar. Şu noktayı ben şöyle ifade edeyim. Bak buradan 1'i değil de x'i seçtim. X ekseninden x seçilir çünkü. X'i seçtim. O zaman y ekseninden hani 3 değil de ne gelmeli? Y gelmeli. Bak buraya y yazmayalım da artık. Ha, yazsak da olur. Yazmayalım da y neye eşit? X türünden x kare artı 2'ye eşit. Bak x kare artı 2. Olay bu. Tamam mı? Sıralı ikili ne olmuş oldu? X'e x kare artı 2. Yani şuraya y yazmadım da ne yazdım arkadaşlar artık? X kare artı 2 yazmış oldum. Olay umarım anlaşılmıştır. Bu bir sıralı ikilidir arkadaşlar. Yani bana aslında şu x'lerden seçeceğim elemanların görüntüsünü veren şey nedir biliyor musunuz? Şuradaki y eşittir x kare artı 2 parabolüdür. Bak şimdi şu A kümesine bakıyorum, tamam mı? Ya da B kümesine bakalım. Bak ben B kümesine bakıyorum. Şimdi ben tanım kümesinden x'i seçersem bu x'in görüntüsünü veren şey aslında nedir? Ya da y'sini veren 2x kare artı 6x eksi 3 parabolüdür. Bak şurada anlatmıştım olayı, tamam mı? Olay bu. Ben mesela şimdi C kümesine bakıyorum. Tanım kümesinden x elemanı seçersem o zaman bana arkadaşlar bu x elemanı seçtiğim elemanın görüntüsünü veren şey y eşittir x kare artı 10x eksi 7 parabolüdür. Umarım anlaşılmıştır. Bak bunların hepsi böyle benim şurada anlattığım sıralı ikililerin mantığıyla alakalı şeyler. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Şimdi diyor ki bir tane PQ sıralı ikili seç diyor. Bu A kesişim B'nin neyi olsun? Bir eleman olsun diyor şimdi arkadaşlar. Bak dikkat, ben A'dan X'i seçtiğimde bana görüntü olarak X'i veriyor. Bak B'den de aynı X'i seçiyorum. B kümesine bakıyorum. Aynı X'i seçiyorum. Tanım kümesinden. Biraz önce A'dan mı dedim bilmiyorum. Bak şunu demek istiyorum.
A kümesine bakıyorum. Tanım kümesinden x elemanı seçtiğimde bana görüntü olarak x'i veriyor. B kümesine bakıyorum. Yine tanım kümesinden şuradaki x'in aynısını seçtiğimde arkadaşlar bana bu defa 2x kare artı 6x eksi 3'ü veriyor. Ha. Şimdi ben A ile B'yi kesiştirdiğimde arkadaşlar demek ki ben tanım kümesinden P'yi seçtiğimde hem A'daki görüntü hem B'deki görüntü ne olmak zorunda o zaman? Aynı olmak zorunda arkadaşlar. Aynı olmak zorunda. A kesişim B'de o zaman aynı olmak zorunda. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapacağım? Bak X'i seçiyorum, görüntü X çıkıyor. Demek ki X'in görüntüsü X'miş diyorum. X'i seçiyorum, görüntü 2x kare artı 6x eksi 3 çıkıyor. Parabol doğru mu bu aslında? Ha, demek ki o zaman buradaki x'lerin görüntüsü aynı olacaksa o zaman bu x buradaki 2x kare artı 6x eksi 3'e eşit olmak zorunda. Yazalım. X eşittir 2x kare artı 6x eksi 3. X'i sol tarafa atarsam 2x kare artı 5x eksi 3 ne olmalı? 0 olmalı. Şimdi bunu çarpandan ayıracağım. 2x'e x diyelim. Buraya da eksi 1'e 3 diyelim. Çapraz çarptığım zaman veriyor mu? 2x ile 3'ü çarptım 6x. X eksi 1'i çarptım. Eksi x topladım 5x verdim. O zaman doğru ayırdık. O zaman bu ifade aslında nedir arkadaşlar? Şu ifade aslında 2x eksi 1 çarpı x artı 3 eşittir 0'dır. Ya burası 0 ya burası 0. Buradan 2x eksi 1 0 ise x ne gelir? 1 bölü 2 gelir. Buradan x artı 3 0 ise x buradan ne gelir? Eksi 3 gelir. Bakın dikkat. X'in tam sayı olduğunu, x'in tam sayı olduğunu söylüyor ya. O zaman x 1 bölü 2 olamaz. X ne olmalı? Eksi 3 olmalı. Şimdi şurayı sil. Şimdi bak x eksi 3 ya bak şimdi bak. Olaya bak. Ben şimdi şuraya eksi 3 yazarsam görüntüsü ne olacak? Eksi 3. Bak buraya eksi 3 yazarsam eksi 3'ün karesi 9 çarpı 2 18. 6 çarpı eksi 3 eksi, artı 18 şurası eksi 18. Ne kaldı geri? Eksi 3. Bak artı 18 eksi 18 gitti. Bak yine ne oldu? Görüntü eksi 3 oldu değil mi? Bak. Burada x eksi 3 seçtim. Görüntü eksi 3 oldu. X eksi 3 seçiyorum. Buradaki görüntüde ne çıkıyor? Eksi 3 çıkıyor. X'ten eksi 3 yazdığımda. Demek ki doğru yaptık. O zaman arkadaşlar biz x'i eksi 3 bulduk. Yani şuradaki p dediğim şey eksi 3. Peki bunun görüntüsü q ne çıktı? O da eksi 3 çıktı. Bu bir. Şimdi hiç uzatmıyorum. Bak artık hiç uzatmıyorum arkadaşlar. Aynı mantıkla şunu yapacağım. Hiç uzatmıyorum artık. Aynı mantıkla şunu yapacağım. R ve S ikilisi sıralı ikilisi seç. B ve C'nin ortak elemanı olsun. B kesişim C'nin elemanı olsun diyor. Tamam. O zaman bak B'de bakıyorum. Tanım kümesinden X'i seçtim. Görüntüsü 2x kare artı 6x eksi 3 oldu. C'de tanım kümesinden X seçtim. Görüntüsü x kare artı 10x eksi 7 oldu. Görüntüler eşit olacaksa o zaman demek ki 2x kare artı 6x eksi 3 eşittir.
X kare artı 10x eksi 7 olmalı. X kare 2 x karenin yanına eksi olarak atıyorum. X kare kalıyor. 10x'i 6x'in yanına atıyorum. Eksi 4x oluyor. Eksi 7'yi eksi 3'ün yanına artı gönderdim. Artı 4 kaldı. Eşittir 0. Burada x eksi 2'nin karesi eşittir 0 ortaya çıktı. X buradan ne geldi? 2 geldi. X 2. Şimdi bak. Görüntüleri nasıl aynı olacak gösterelim. Şimdi buradaki x2, buradaki x2 ya. Yazalım yerine. Şuraya 2 yazdım. 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım 8. 6 çarpı 2 12. 8. Özür diliyorum bir dakika. 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım 8. 12 buradan 20. 17 geldi. Şimdi şuraya 2 yazalım. 2'nin karesi 4. 10 çarpı 2 20. 20 ile 4 toplam 24. 24'ten 7 çıktı. Bakın yine ne geldi arkadaşlar? 17 geldi. Demek ki doğru. Burada da problem yok. O zaman ben x'i 2 aldığımda tanım kümesinden 2'yi seçtiğimde görüntümüz S'miz ne geliyor o zaman arkadaşlar? 17 geliyor. Şimdi Q artı S. Q artı S bölü P eksi R ne olmalı? Q'yu ne bulduk? Eksi 3 bulduk. S'yi ne bulduk? 17 bulduk. P'yi ne bulduk? Eksi 3 bulduk. Eksi R'yi ne bulduk arkadaşlar? Onu da 2 bulduk. O da eşittir. Eksi 3 artı 17 14 bölü eksi 5. Cevabımız ne geldi? E seçeneği. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Çok karışık olmamıştır. Güzel bir şekilde anlatabilmişimdir diyelim. Eğer fayda sağladığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.